Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar YouTube'da gördüğüm bazı böyle PKXD kapanabilir adlı videoları durdum. Bunlarla ilgili
Ben neden bir yorum yapmayayım? Evet.
Ben de size PKXD ile ilgili bir yorum yapmak isterim. Ben de size kendi bildiklerimi aktarmak isterim. Evet, ilk öncelikle farkındaysanız Roblox, Discord, yani bir sürü uygulama kapandı. Ve bunların kapanma sebebinin genelleri hepsi küfür, çok sayıda kötü, sapık ve cinsel davranışlar. Ve bunlar tabii ki aynı zamanda küçük çocukların da oynadığı bir oyun olduğu için Roblox, bu PKXD filan da mantıken çocuklar bundan da etkilenebiliyorlar. O yüzden Roblox kapandığı zaman Roblox'a benzeyen bir oyun olduğu için bu oyunca çok da benzemiyor ama yani başka bir oyun bulamadıkları için herkes bu oyuna sardı ve genellikle onlar da kötü amaçla oyunda oynadıkları için PKXD'nin kapanabilme ihtimalleriyle ilgili bir sürü şey var.
Evet, PKXD kapanabilir mi? Size şimdi ben de bu yorum yapacağım. Evet, kapanabilir. Şu anda bu düşüncelere göre %35 bir ihtimalle kapanabilme ihtimali var. Evet, şu anda ben böyle düşünüyorum bu ihtimalle. Şimdi çok fazla şey yapmıyorlar. Kimse umursamıyor PKXD'yi. Çünkü genellikle iyi bir oyun olduğu için kimsenin kötü bir oyun olacağı aklına tabii ki gelmiyor. O yüzden ki şu ana kadar kimsenin dikkatini çekmedi. Ancak sonradan çekebilir ve ondan sonra
Kapanabilme riskleri oluşturabilir bu.
Evet, eğer PKXD kapanırsa ne olacak? Bence PKXD kapanırsa admin'in bir şey yapacağı ve bir sürü önlem alacağını düşünüyorum. Aynı Roblox'taki gibi. Bir sürü önlem alıp ondan sonra ise PKXD'nin yeniden açılmasını sağlayabilir. Hatta sadece Türkiye değil, bu olaydan kaynaklı bu arada arkadaşlar bir sürü ülkede yasaklanabilir. Mesela Roblox Filistin'de yasaklandı, Türkiye'de yasaklandı, bir sürü yerde yasaklandı. Hepsini sayamam tabii. O yüzden kapanma ihtimali var. Evet, benim yorumum bu kadardı arkadaşlar. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü video kısa, sadece böyle bir yorum videosu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.